Fendoğlu.
Teşekkür ederim Sayın Başkanım. Sayın Ulaştırma Bakanım, 6 Şubat depreminde ve sonrasında göstermiş olduğunuz fevkalade gayretlerin ve çalışmalarınızdan dolayı sizi, bakanlığınızı ve 8. Bölge Müdürlüğümüze yürekten teşekkür ederim. Uzun yıllardan beri yapımı devam eden Malatya Çevre Yolu'nun sizin kararlı duruşunuz sayesinde kalan son 11 kilometreyi de bitirip Allah nasip ederse 2026 yılında açmış olacağız. Yine Malatya'da uzun yıllardan beri talep ettiğimiz Malatya Arapgir bölünmüş yolunun kalan 54 kilometrelik bölümünün de 2026 yatırım planına alınmasını Malatyalılar adına sizlerden talep ediyoruz. Yine şahsınızın üstün gayretiyle bitmek üzere olan Uluslararası Malatya Havalimanı'nın 2026 yılında açılışı inşallah size ve bize nasip olacaktır.
Malatya Arapgir yolunun yatırım programına teklif ettik. Bunu takip edeceğiz. Yine Malatya Havalimanı terminal binasının açılışını seneye yapıyoruz.